Komutanım, Amerikalılar bizim frekansımıza girmişler.
Johnny, beni duy ya da duymuyormuş gibi yap. Söylediklerimi anla ya da anlama. Seninle Türkçe konuşacağım. Telsizlerimize sızın. Uydularınızla, radarlarınızla bizi takip edin. Hiç fark etmez. Ne istiyorsanız onu yapın. Ama beni şimdi iyi dinleyeceksin. Bu operasyonu siz yürütmüyorsunuz, bu bir. Buraya Türk askerinin postalları ayak bastı, bu iki. Türk askeri buraya ölmeye değil, yaşamayı hak etmeyenleri öldürmeye geldi. Ha, bir de yerlere iyi bak. O postal izlerini asla unutmayacaksın. Ha bu da üç.